Bismillah. Evet. Bismillah, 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 Bismillah. Tamam. Şunu da yanına kalsın ki bu ses. Bismillah. Şöyle. Evet. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Bir hafta boyunca Kur'an-ı Kerim'den tefsir dersleri yaptık. Dün Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hicretini anlattık. Bugün de inşallah Hudeybiye. Hani Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam hicretin 6. senesinde Hudeybiye geldi ya, işte onu buraya sokmadılar, azap ettiler, bir anlaşma yaptı onlarla. İşte bunu anlatacağız. Tabii ki aleyhissalatü vesselam buraya gelmeden önce, yani Medine'den buraya gelmeden önce orada devletini kurmuştu, tevhid davetini yaptı. En son günlerden bir gün rüyasında o gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında Kabe'ye gidip ümre yaptığını görüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü özlem var, onu kovmuşlar, öz amcaları, öz dayıları ondan çıkarmışlardı sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Mekke'den çıkarken ağlıyordu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Mekke diyor, nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki eğer öz akrabalarım beni buradan çıkarmasaydı çıkmam ya Mekke. Biliyorum ben seni çok seviyorum, sen de beni çok seviyorsun diye diyordu sallallahu aleyhi ve sellem. En son biliyorsunuz yaşam hakkı tanımadılar ve Medine'ye gitti. İşte orada hicretin 6. senesinde, tabii ki oraya gittiği zaman gene orada Yahudiler onu bırakmadılar. Beni Seleme Yahudileri orada Kıbleteyn Camisi'nin yanında orada ona neler neler ettiler. Hatta oradaki Yahudiler, Beni Seleme olan şahıslar, Allah Celle Celaluhu bizim dilimizde bula bula bir çobanı mı böyle buldu başımıza dikti? Nereden geldi Muhammed? Çünkü biliyorlar İsa Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de bir peygamberin geleceğini bildiriyor. İncil'de, Tevrat'ta, Kur'an'da da var. Hani ne diyor? Kur'an'da <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللّٰهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِي. Kim bu ya Rabbi? وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِي اسْمُهُ Ahmed. Ahmed sallallahu aleyhi ve sellem. Ahmed Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Biliyorlar.
Biliyorlar Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğini ama ne zaman ki zaten müşrikler ne diyorlar? Bizi çok zulüm ettiniz, çok işkence ettiniz. Ahir zamanda bir peygambere gelecek, haddinizi bildireceğiz diyorlardı. Ama ne zaman ki bu ne? <clears throat> Ne zaman ki işte Araplardan gelince kibirlendiler ve kabul etmediler. İşte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de burada rahat bırakmadıkları gibi orada da rahat bırakmadılar. Abi şimdi bir düğmesi var mı acaba bilmiyorum. Bir karıştır bakalım inşallah susar. Bismillah. <clears throat> Bismillah. Evet. Sallallahu aleyhi ve sellem 6. Hicretin 6. senesinde rüyasında burada ümre yaptığını görüyor. Hemen Hazreti Ali'ye Osman diyor. Ey Ali, ey Osman, hazırla arkadaşları, biz gidiyoruz. Nereye ya Resulallah? Mekke'ye. Ümre yapmaya. Ya Muhammed, ya Resulallah, bize ambargo yaptılar. Bizi oraya sokamazlar. Hazırla, sen ne yapacaksın dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve aleyhissalatü vesselam böyle yani savaşa gitmiyor. Sadece yolda hırsızlar var diye böyle kılıçlarını kuşadılar ve 20-30 kişilik işte buraya Hudeybiye geldiler. Tabii ki uzun bir yoldan sonra ihramlı vaziyette gelmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Tabii ki buraya geldi aleyhissalatü vesselam ve Hazreti Ömer dedi ki ya Ömer radıyallahu anh, dedi ki git Ebu Cehil'e, Abdullah İbni Selul'e ve diğer müşriklere, o Mekke'nin en eşraf olan kimseler de ki Resulullah ve ashabı Hudeybiye'ye geldi. Biz buraya savaşmaya gelmedik. Ümremizi yapıp öyle gideceğiz. Ya Resulallah dedi, gitmesine giderim de ama ey Allah'ın Resulü ne olur beni gönderme. Niye biliyor musun ya Resulallah? Çünkü sen de biliyorsun ben savaşta birçok müşriği ben öldürdüm. Ama beni dinlemezlerse kılıcımı çekerim, onların boynunu vururum ey Allah'ın Resulü. Ne olur başkasını göndersen iyi olmaz mı ey Allah'ın Resulü deyince Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu istişare etti ve uygun gördü. O zaman kimi gönderelim? Hazreti Osman'ı. Bu tin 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 bizi. <laughs> Hocam bir bakın ya, eğer <clears throat> o kırmızı düğmeleri kapatın. O zaman yapacak bir şey yok. <clears throat> Tabii ki bu arada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ey Osman sen gel. Neden Osman'ı seçti? Çünkü Hazreti Osman radıyallahu anh akrabaları vardı. Burada Yahudilerden ibarettir. Yahudi Hazreti Osman hep hediye götürüyordu. Hani diyor ya sallallahu aleyhi ve sellem tehaddu tehabbu. Bir kişiye hediye verdiğin zaman gerçekten onun sevgisi kat kat artar. İşte Hazreti Osman bunun bilincinde olduğu için Yahudilerden olmak üzere akrabaları olmasına rağmen onlar gidip ne yapardı? Hediye götürürdü Osman radıyallahu anh. Ve Hazreti Osman radıyallahu anhu orada dedi ki ey Allah Resulü tamam giderim. Ve gitti Hazreti Osman radıyallahu anh. Ve dedi ki onlara ey Ebu Cehil, ey Ebu Leheb, benim Resulüm Muhammed'im sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye'dir. İhramı kuşanmıştır. Biz savaşmaya gelmedik. Biz sadece ümremizi yapıp ve gideceğiz. Bize engel koymayın, çıkarmayın. Dediler ki ya Osman sen başımızın tacısın. Gözümüzün nurusun. Seninle bizim yani seninle bir işimiz yok. Ama Muhammed ve arkadaşları Mekke'ye ayak basamaz. Hayır uğraşma. Hazreti Osman ne yaptıysa ne ettiyse bir türlü ikna etmedi. Ha, o zaman ne yaptı Hazreti Osman? Elin tersiyle ama dediler ki ya Osman sen gel ümreni yap git. Madem ki dedi siz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buraya sokmuyorsanız o zaman ben de kalmıyorum ve çekti gitti. Bu arada ashab-ı kiram ya Resulullah dedi Osman gecikti. Acaba onu hapsettiler mi? Öldürdüler mi? İşkence mi ettiler? Öyle düşünürken toplandılar tahte şecere. İşte orada Hudeybiye'de gittik. Ve inşallah gitmeyenler giderler. Görürler. Orada büyük bir ağaç vardı. Kesmişler. Keşke bıraksaydılar. Yani tarih adına bir şey bırakmıyorlar. Kesiyorlar. Birçok mesela hendek var ya 4,5 metre bir hendekler vardı. Oraya şimdi evler yapmışlardı. Keşke bıraksaydılar. İşte o orada ağaçın altında ashab-ı kiram toplandılar. Hani Allah Tebareke ve Teala indirdi ayeti. <clears throat> لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ. Muhakkak ki Allah müminlerden razı oldu. Hangi müminler? Bakınız. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ. تَحْتَ الشَّجَرَةِ. Geldiler, şöyle ellerini koydular. Ya Resulullah andolsun nefsimiz elinde Allah yemin ederim ki vallahi eğer Osman'ın kılına bir zarar gelirse Mekke yerle bir edeceğiz dediler. Daha böyle biat ederken tam bitirdiler. Ondan sonra baktılar Hazreti Osman radıyallahu anh çekti geldi. Ya Resulullah Osman geldi geldi. Geldi işte. Ne oldu ya Osman? Ey Allah Resulü. Razı olmadılar ya Resulullah. Dediler ki Muhammed ve arkadaşları buraya ayak basamaz. Tamam dedi. Allah Resulü kurbanlarını getirmiştir. Ta Medine'den buraya kadar gelmiştir. Yorulmuştur. Buna rağmen içeriye sokmadılar. Subhanallah. Tam Allah Resulü topluyor eşyalarını ve ne oldu? Müşrikler dediler ki ya şimdi Muhammed gidip başımıza bela olur. Şuradan buradan Taif'ten adam toplar ve Bizim başımıza bela olur. En iyisi bir anlaşma yapalım. Nedir bu anlaşma? 10 yıl savaş olmayacak. Ve Müslümanlardan bize gelenleri biz ona vermeyeceğiz. Müşriklerden onlara gelenleri biz alacağız. Maşallah. Öyle bir anlaşma. Tamam dediler. Ebu Cehil onayladı ve tam Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye'den ayrılacak. Ka'b bin Eşref Allahu alem, ya Muhammed, ya Muhammed dur diyor. Ey Muhammed dur sallallahu aleyhi ve sellem. Seninle bir anlaşma yapalım ya Muhammed. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu anlaşmaya çok ihtiyacı vardı. Niçin? Çünkü devletini kuracak. Ve biliyorsunuz Mekke'de güçsüzdü aleyhissalatü vesselam. Sümeyye, Ammar azap ediliyorlardı. Oradan geçiyor diyor ki sabran ali Yasir, sabran ali Yasir fe inne mev'idekumul cennet diyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Ali Yasir, Sümeyye, Ammar sabredin. Sizin gideceğiniz yer cennettir. Niye müdahale etmiyor sallallahu aleyhi ve sellem? Yani edemez miydi? Vay Ebu Cehil seni mahvederim. Yok. Niye? Gücü yoktu sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan dolayı Ebu Cehil onu kaç kere öldürmeye kalktı ama Ebu Talip onu koruyordu. Ey Ebu Cehil, ben sağ iken Muhammed'ime dokunamazsın diyordu. Ebu Talip koruyordu sallallahu aleyhi ve selleme Ebu Talip. İşte o zaman da gücü olmadığı için Hudeybiye zamanında gücü yoktur sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam dedi. Şartlar nedir? <clears throat> Dediler ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şartlara bakın. Eğer Müslümanlardan bize gelen kimse kim olursa olsun biz sana vermeyeceğiz. Ama müşriklerden sana katılan kim olursa olsun sen bunu bize vereceksin. Ashab böyle bakıyor. Acaba Allah Resulü bunu kabul edecek mi? Ne yapacak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Bir de bu yetmez. Bir de 10 yıl boyunca savaş olmayacaklar. Daha birçok madde sıraladılar. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam bunları kabul etti. Allah Resulü diyorlar ya Resulallah, şöyle elleriyle susun. Şöyle. Tam anlaşma imzalayacak Allah Resulü daha anlaşma imzalamış. Bir de Ebu Cendel adında bir sahabe getirmişler. Ebu Cendel. Müşriklerden kaçmış, Müslüman olmuş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. O müşrikler onu görünce ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu Ebu Cendel'i bize vereceksin. Bu müşrik. Hayır, niye size verelim ki? Daha anlaşma olmadı. Hayır. Lat ve Uzze yemin ederiz ki eğer sen bu adamı bize vermezsen bu anlaşma olmaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki bu arada kim? Katip Hazreti Ali radıyallahu anh orada tuttu. Tabii burada bir atladık bir şey. Yazdı Hazreti Ali min Muhammed Resulullah ile yazarken yok, ilk önce dedi ki Bismillahirrahmanirrahim. Hemen dediler ki dur ya Muhammed. Ne demek Bismillahirrahmanirrahim? Biz bunu kabul etmiyoruz. Peki ne yazalım? Dedi ki Bismikallahümme.
Baktı Allah Resulü aynı şey. Müşrikler bu sözü kullanıyorlardı. Ya ey Ali dedi, bunu sil. Ve yazdı. Bismikallahümme. Ve tekrar Hazreti Ali dedi ki min Muhammedin Resulullah ila filan filan. Dur ya Muhammed, biz seni Allah'ın Resulü olduğunu kabul etmiyoruz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sileceksin. Hazreti Ali koydu. Vallahi ben bunu silmem ey Allah'ın Resulü dedi. Allah Resulü ya Ali sil dedi. Hayır ya Resulallah ben bunu silmem dedi. Ashab böyle kalktılar. Allah Resulü o mübarek elleriyle şöyle onları yaptı. Sakinleşin. Allah Resulü o mübarek eliyle onu sildi. Ne yazalım? Yaz, babanı yaz, dedeni yaz. Yazdı. Min Muhammed ibn Abdullah ila Kureyş. Tam bütün bunlar oldu. Sıra işte Ebu Cendel. Ebu Cendel Müslümanlara katılmış, mümin olmuş. Ey Muhammed, sen bu Ebu Cendel'i bize vermezsen bu anlaşma olmaz. Daha imzalamadık. Hayır. Ve onları verdi. Ebu Cendel ağlıyor. Ya Resulallah, beni onlara veriyorsun, bana işkence etmeleri için mi ya Resulallah bana veriyorsun? Böyle ağlıyordu Ebu Cendel radıyallahu anh. Allah Resulü ona şöyle baktı. Sabren Ebu Cendel, sabren Ebu Cendel, sabret diyor, sabret. Sabret, kurtuluş yakındır Ebu Cendel. Ve bu Ebu Cendel'i müşrikler aldılar ve gittiler. Anlaşma tamam. 10 yıl boyunca savaş olmaz, olmayacak. Ve biliyorsunuz 10 yıl boyunca Müslümanların sayısı 1200 kişiydi. Ne oldu? 12 bin kişiye çıktı. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam 12 bin kişiyle Mekke'yi fethetti. Ve yola gitti Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yolda giderken Allah Tebareke ve Teala ayeti indirdi. İnna fetahna leke fethan mubina ayet nazil oldu. Yani apacık sana bir fetih yolu açtık ey Resulüm. Allah Tebareke ve Teala ona seslendi. Ve biliyorsunuz Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam daha sonra dağlar yoluyla böyle düz değil. Niye? Çünkü düz gelmiş olsaydı yolda bazı müşrikler, bazı Mekke'deki olan akrabalar var orada hemen haber verirler ve Mekke'ye ulaştırırlar Muhammed geliyor diye. Böyle 30 kilometre dağlardan böyle ordu yürüttü ve Mekke'ye böyle kartal gibi çöktü sallallahu aleyhi ve sellem. Sa'd bin Cübeyr dağın bir tepesinde sesleniyor. Bu Resulümüze yaptığınızı mutlaka hesabını çekeceksiniz, vereceksiniz. Bugün baş üstünde baş, taş üstünde taş koymayacağım diyordu Sa'd bin Cübeyr. Tabii ki girdikten sonra Ebu Sufyan diyor ki ya Resulallah bak, ya Muhammed diyor, daha iman etmemişti Ebu Sufyan. Bak ne diyor? Hani sen kansız bir şekilde gireceksin. Allah Resulü ona baktı. Hemen onu görevden aldı. Amcasının oğlu yerine getirdi. Bakınız rahmet peygamberin. Şu an Yahudilerin, Hristiyanların yapmış oldukları bak. Ne Müslüman bırak, ne yaşlı, ne çocuk, hiçbir şey bırakmıyorlar. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kansız bir şekilde Mekke'yi fethetti. Ve Mekke'yi fethettikten sonra biliyorsunuz geldi Oraya ilk iş oldu. Putları yerle bir etti. Câ'el hakku ve zehekal batıl. Hak geldi, batıl sahi oldu ve yavaş yavaş teker teker asayla o putları yerle bir etti. O putları kırarken Hind, Ebu Sufyan ağlıyorlardı orada. Ebu Cehil zaten Bedir'de o öldü, geberdi gitti. Orada Lat gitti, Lat Taif'teydi, Hubel gitti, Menat gitti, bağırıp çağırıyorlar müşrikler. Ve tabi onlar diyordu ki, ey Kureyş, bunlar taştır, taştır, duymazlar, işitemezler. Allah'a dönün. Tek ma'bud olan, la ma'bude bihakkın illallah, hakkıyla ibadete layık olan Allah'tan başkasına kulluk etmeyin diyordu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve biliyorsunuz şirk düzeni bertaraf oldu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buraya hakim oldu. Efendim, dolayısıyla Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde Mekke'ye fethetti ve daha sonra günümüze kadar bu şekilde İslam gelmiştir. Kardeşlerim bakınız, İslam böyle kolay gelmemiştir. Bu ayetler, bu hadisler, bir ayet, bir hadis için ashab-ı kiram Mekke'den Şam'a gider, Şam'a giderdi. Bir hadis için. Şimdi ayetler elimizin altında, hadisler elimizin altında, okumuyoruz. Okumuyoruz. Vallahi Rabbim bize soracak. Vallahi azim bugün bu şartlarda ilim öğrenmek çok kolaydır. İnternete gireceksin, bir tuşta bütün ayetler, hangi ayeti istiyorsun hemen tıkır tıkır hadisler ezberlersin, araştırırsın. Ama buna rağmen birçok kişi okumuyor. Ondan dolayı okumamız gerekiyor. Bir Müslüman kendini geliştirmesi gerekiyor. Bir ilim adamı böyle kolay yetişmiyor. Sen bütün cihdini ilme vereceksin ki ilim sana biraz versin. Ondan dolayı okumadığımızdan dolayı şu an Müslümanlar böyle paramparça bir şekilde olmuştur. Ha çözüm nedir? Çözüm Rabbimize döneceğiz. Bu ızdıraplar, çileler, bu sıkıntılar niye oluyor? Neden Müslümanlar her yerde katlediliyor? Niçin? Biz dinimizde samimi olmadığımızdan dolayı. Ne zaman ki Hakk'a dönersek, Kur'an'a dönersek, kema amarana Rabbuna ve ahbarana nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem çizgisinde olursak, o zaman müjdeler olsun. Vallahi kurtuluş yakındır ve Rabbim Tebareke ve Teala belki de bu amellerimizin hürmetine bizi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu eder. Bakınız, buraya kadar gelmişiz. Burada Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izleri vardır. Buraya gelmiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun kokusu hissetmek lazım. Ama bazı Müslümanlar geliyor, Türkiye'de nasıl ise aynı şekilde devam ediyor. Her zaman ben söylüyorum. Hani geçenlerde söyledim ya, geçenlerde Ümre'ye geldiğimiz zaman hacdan önce bir adam gelmiş, Annesi ona dargın vaziyette gelmişti. Neden biliyor musunuz? Hocam diyor şu adam var ya, annesini terlikle döve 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 onu neler yaptı hocam, bak ümreye gelmiş. Peki helallik diledi mi annesinden? Hayır. Hayır hocam diyor. Annesi demişler ki hani ibnek al umre. Senin oğlun ümreye gitti. Allah la yucibu diyor. Allah onu getirmesin. Allah ona gün yüzü göstermesin diyor. Ha, sen burada ne dedik? 60 kere sittin sene buraya gelip de ömre yapsan, hac yapsan, Allah bunları kabul etmesin halin ne olur? Çünkü niçin? Kulluktan sonra ve bil valideyni ihsana, anneye babaya en güzel bir şekilde davranmamızı emrediyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan dolayı kendimize gelelim ve Yüce Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşayalım. Ezan okunmadan duamızı yapalım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Allahümme ehdina fi men hedeyt ve afina fi men afeyt ve tevellena fi men tevelleyt ve barik lena fîmâ a'tayt ve qina şerre mâ kadayt fe inneke taqdî bil hakki ve lâ yuqdâ aleyk ve innehu lâ yezillu men vâleyt ve lâ ya'izzu men âdeyt tebârekte rabbena ve teâleyt feleke hamdu alâ mâ kadayt nestağfiruke Allahümme min cemî'il hatâyâ ve'z-zunûb ve netûbu ileyke ya Rabbil âlemîn. Allahümme erhamna izâ câe melekel mevti liqabdi ervâhina sebbitna alâ kavli lâ ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allahümme erhamna izâ hammelûna alel ektâf. Allahümme erhamna izâ edhalûna fil mekâbir. Allahümme erhamna izâ vudi'as sırâte fevka cehennem. Neccina minhu gâlimîne sâlimîne ya Rabbil âlemîn. Ya ilâhel âlemîne vel âkhirîn ve câmi'un nâsi limîkâti yevmiddîn. Men ned'u ve ente'r rabbul ma'bûd ve men nes'elu ve ente sahibul keremi vel cûd. Nes'eleke ya Rabbena en tetekabbel umretena ya Rabbil âlemîn. Tekabbel umretena ya Rabbil âlemîn. Ve tavafena ya Rabbil âlemîn. Ve ruddena ila ehlina sâlimîn gâlimîn ya Rabbil âlemîn. İlahena Rabbena el mulûku aglaqat ebvâbuhâ ve bâbuke meftuhun lissâili vel mahrûm. Ya men lâ terâhu'l uyûn ve lâ tuhâlidhu'z zunûn. Ya men kâne emruhu izâ kâle li şey'in kun feyekûn. Erhamna ya Allah, erhamna ya Allah, erhamna ya Allah. Varham ihvânena ellezî istüşhidû fî Gazze ya Rabbil âlemîn. Erhamhum ya Allah, erhamhum ya Allah. Tekabbel şuhedâehum ya Rabbil âlemîn. Vansurhum alel yehûd ven nesâra ya Rabbil âlemîn. Ya Rabbil âlemîn. İlahena Rabbena, İlahena Rabbena, İlahena men ned'u ente Rabbena, ente hâlıkana. Mâ lena Rabbun sivâk. Ente Rabbul ma'bûd ve entel ilâhul mahmûd. Ya Rabb la تعذبنا بذنوبنا يا الله. يا رب رحمتك وسعت كل شيء يا رب العالمين. نرجو رحمتك ونخشى عذابك. إن عذابك كان بالكفار ملحقا يا رب العالمين. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle affeyle. Yaşayanlarımıza hayırlar ihsan eyle. Son nefesimizde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ı söylemeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarımıza şifa, dertlerimize deva ihsan eyle ya Rabbi. Ey şaşkınlığımızda doğru yolu gösteren bizim Rabbimiz. Rahmetine güvenerek kapına geldik, kapından bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi sana geldik, kapına geldik. Gazabından korkup rahmetine sığındık. Rahmetinle bizleri affeyle ya Rabbi. Sen bizi koru ya Rabbi. Sen bizleri affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi senin affedeceğin birçok kulun var. Ama bizi affedecek senden başka Rabbimiz, senden başka mabudumuz, senden başka Halık'ımız yoktur ya Rabbi. Rahmetinle bizleri affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi çocuklarımızı ıslah eyle. Çocuklarımızı ıslah eyle. Annemize babamıza rahmet eyle. Ve hayırlısıyla tez bir zamanda, en yakın bir zamanda Arafat'a çıkmayı bizlere nasip eyle ya Rabbil Alemin. Nasip eyle ya Rabbil Alemin. Nasip eyle ya Rabbil Alemin. Ve bizleri cennette Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.